Toplantının ikinci konusuna isterseniz hocam, sizin için de uygunsa geçelim. Sensörlerden yararlanmada kendi ustalığımızı nasıl geliştirdik? Benin Dikmen, tip 1 diyabeti çocuk annesi ve Selim Sonsino, tip 1 diyabeti çocuk babası. İki, bir şeyi geliştirirken ya da yaparken mutlaka bu sorunları yaşayan kişilerle beraber onu yönetmek gerektiğini düşünüyorum. Öyle olursa gerçek sorunun ne olduğuna ve çözüme de nasıl ulaşacağımıza o şekilde varabiliriz diye düşünüyorum. Herhalde önce Benin Hanım'ı dinleyeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Atilla Hocam. Önce ekranımı paylaşayım. Herkese merhabalar. Öncelikle kendimi tanıtmak isterim. İsmim Benin Dikmen, diş hekimiyim. Aynı zamanda özel bir üniversitede öğretim üyesiyim. Evliyim. 8 yaşında bir oğlumuz var. İsmi Mert. Mert tip 1 diyabetli ve çölyaklı bir çocuk. Bugün size diyabet yönetiminde sensörün katkılarından bahsedeceğim. Mert'in tip 1 diyabet tanısı 3 Ocak 2023 tarihinde kondu. Tanıdan 9 gün sonra Metsalus'un Dexcom G6 sensörünü kullanmaya başladık. O dönem henüz G7 Türkiye'de yoktu. Haziran 2024 gibi G7 Türkiye'ye geldi ve biz 28 Haziran'dan itibaren Dexcom G7 kullanmaya başladık. Peki sensör kullanımının diyabet yönetimimize nasıl bir katkısı oluyor? Ben bu katkıyı iki ana başlıkta sizlerle paylaşmak istiyorum. Anlık glukoz takibi ve Clarity raporu ile tüm verilere genel bakış olarak. Anlık glukoz takibi derken neden bahsediyorum? Kullandığımız sensör her 5 dakikada bir doku sıvısındaki glukozu ölçüyor ve bu ölçümler sayesinde şeker dalgalanmalarını anında fark edebiliyoruz. Örneğin yükselmeye başlayan glukoz değerleri gördüğümüzde erken düzeltme yapma imkanına sahip oluyoruz ve bunun da şekeri doğru aralıkta tutmamızda oldukça etkili bir faktör olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde düşmeye başlayan değerlerde de bazen parmakla doğrulama yaptıktan sonra meyve suyu ya da tablet vererek müdahale ediyoruz ve böylece şiddetli hipoglisemi yaşamadan şekeri yeniden doğru aralığa getirebiliyoruz.
Parmak delmeye gerek olmadan açlık ve tokluk kan şekeri takibinin yapılabilmesi bizim için en önemli avantajlardan biri. Örneğin 3 gün üst üste aynı öğünde yükseklik sorunu yaşadığımızda o öğünün insülin karbonhidrat oranını düşürerek bolus dozunu arttırıyoruz. Ve bu sayede parmak delme stresi olmadan oranlarımızı güncelleme imkanına sahip oluyoruz. Aynı şekilde açlık kan şekeri değerlendirmesiyle bazal dozlarımızı düzenleyebiliyoruz. Fakat bu noktada ufak bir parantez açmak istiyorum. Sensör kullanmaya başlamamız bir daha hiç parmak ölçümü ile kan glukozunu kontrol etmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Doku sıvısındaki glukoz kan şekerinin stabil olduğu durumlarda kan değerine oldukça yakın. Sadece doku sıvısındaki glukoz 5-10 dakikalık bir gecikme zamanına sahip. Fakat şekerin hızlı değiştiği anlarda bu gecikme zamanı biraz artabiliyor. Bu nedenle böyle zamanlarda sensörde gördüğümüz değer çok da doğru bilgiler vermeyebiliyor. Bu sebeple böyle anlarda parmak ölçümüyle doğrulama yaptıktan sonra müdahale ediyoruz. Örneğin slaytta gördüğünüz gibi aslında 100 olan değerimizi sensörde 65 olarak görmüştük. Hem sensörde yaşanan kopmalar nedeniyle hem de kısa bir süre içerisinde hızlı bir düşüş yaşanmış olması nedeniyle parmak ölçümüyle doğrulama yapmak istedik. Ve bu sayede gereksiz meyve suyu vermenin önüne geçmiş olduk aslında. Fakat parmak ölçümüyle doğrulama yaptığımızda sensörün kan değerlerine yakın değerler verdiği zamanların sayısı da hiç az değil. Örneğin slayttaki gibi bir durumla karşılaştığımızda meyve suyu ya da tablet vererek müdahale ediyoruz ve ya 15 dakika sonra kan glukozunu kontrol ediyoruz ya da yaklaşık 30 dakika sonra sensör glukozuna bakıyoruz. Bu noktada söylemek istediğim müdahalenin etkisinin sensöre geç yansıdığı. Yani biz meyve suyu verdiğimizde yaklaşık 15 dakika sonra onun etkisini kanda görebiliyoruz. Fakat bu etkinin sensöre yansıması 25-30 dakikayı bulabiliyor. Bu nedenle meyve suyu verdikten sonra 15 dakika sonra sensörde bir değişiklik olmadığını görüp hemen yeniden meyve suyu vermek doğru bir yaklaşım değil. Sensörün geriden geldiğini hep hatırlamamız gerekiyor.
Ayrıca verilerin anlık takibiyle öğünün içeriğinin kan şekeri üzerindeki büyük etkisini gözlemleyebilme ve özümseyebilme şansına sahip oluyoruz. Örneğin slaytta gördüğünüz gibi sadece karbonhidrat içeren bir öğünde şekerin Tuğba Hanım'ın da tabiriyle nasıl roket gibi çıktığını, fakat öğüne protein desteği eklendiği zaman işlerin çok daha yolunda gittiğini sensör verilerini inceleyerek benimseyebildik aslında. Bunun dışında sensörün trend okları mevcut. Trend okları mevcut glukozun daha doğru değerlendirilmesini sağlıyor. Trend okları glukoz değerinin önümüzdeki 30 dakika içinde hangi yöne doğru değişeceği hakkında bir tahmin yapıyor aslında. Çift ok yukarı veya aşağı gördüğümüzde şeker hızlı yükseliyor ya da düşüyor. Tek ok yukarı veya aşağı gördüğümüzde şeker yükseliyor ya da düşüyor. Çapraz ok yukarı ya da aşağı gördüğümüzde şeker yavaş yükseliyor veya düşüyor. Yan ok gördüğümüzde ise şeker stabil anlamına geliyor. Burada ekranda gördüğünüz iki değer birbirine çok yakın olmasına rağmen bizde oluşturduğu etki kesinlikle aynı değil. Çift ok aşağı olarak gördüğümüzde şekerin çok hızlı düştüğünü anlıyoruz ve özellikle sınıra yakın değerlerde daha hızlı hareket etmek gerekiyor. Yani şu anda bu ekran görüntüsüne bakmak bile hafif kalp atışlarımı hızlandırdı diyebilirim. Ayrıca yemek öncesi insülin dozları trend okları dikkate alınarak %10-20 oranında arttırılabilir ya da azaltılabilir. Biz kalemle diyabeti yönetmeye çalıştığımız dönemde üst ok yukarı bir şeker değeri gördüğümüzde hesapladığımız küsuratlı bolus dozunu üst değere yuvarlıyorduk örneğin. Ayrıca sensörün düşük ve yüksek alarmları var. Bu alarmlar sayesinde özellikle gece gerçekten Mert'in glukozunu takip eden üçüncü bir göz var gibi hissediyoruz. Ve biz alarm çaldığı zaman uykumuzdan uyanıp meyve suyu vererek Mert'i şiddetli hipoglisemiden koruduğumuz zamanların sayısı azımsanmayacak kadar çok.
Fakat bu noktada yine sensörün yanılsama ihtimalinden bahsetmek istiyorum. Özellikle çok kısa bir süre içerisinde çok sert bir düşüş yaşandıysa bu sensörün üzerine yatmaya bağlı olarak oluşmuş olan bir sensör yanılması olabiliyor. Bu nedenle böyle bir durumda yine parmak ölçümüyle doğrulama yaptıktan sonra müdahale etmek daha doğru oluyor. Düşük ve yüksek alarmları sadece gece değil, gündüz de diyabet yönetimine oldukça katkı sağlıyor. Fakat şunu söylemek istiyorum ki küçük çocuklar özellikle okulda alarm çalmasından biraz rahatsızlık duyuyorlar. Bu nedenle biz Mert'in telefonundaki yüksek glukoz eşik değerini biraz yukarıya taşıdık. Bu eşik değer bizim telefonlarımızda aşağıda ve biz zaten tüm gün onun şekerini takip ediyoruz. Herhangi bir olumsuzluk gördüğümüzde hemen okula ulaşıp gerekli müdahalenin yapılmasını sağlıyoruz. Ama en azından bu şekilde tüm gün alarm çalması gibi bir rahatsızlık Mert okuldayken yaşanmamış oluyor. Fakat telefonda kritik düşük eşik değerinde herhangi bir değişiklik yapmadık Mert'in telefonunda da. Bu noktaya kadar anlatmış olduğum anlık glukoz takibini yapabilmemiz için Mert'in yanımızda olmasına gerek yok. Bu noktada Follow uygulamasından bahsetmek istiyorum. Bu uygulama sayesinde Mert'in telefonundaki ana uygulamaya eklediğimiz kişilerin telefonlarına Mert'in glukoz verileri anlık olarak gidiyor. Biz anneanne ve dedenin telefonlarına da Follow uygulamasını indirdik. Bu şekilde güvenliği biraz daha arttırmak istedik. Ve gerçekten özellikle telefonun sesini kısmak zorunda olduğumuz önemli bir toplantıda anneanneden ya da dededen gelen bir mesaj ile Mert'in şeker dalgalanmasını fark edip müdahale edilmesini sağladığımız da olmuştur. Anlık glukoz verilerinin takibinin yanında Clarity raporu ile tüm verilere genel bakış yapma imkanına da sahibiz. Clarity uygulamasında 2, 7, 14, 30 ve 90 günlük raporlar alabiliyoruz. Bu raporların etkin bir şekilde yorumlanabilmesi için minimum 14 günlük raporlar almak daha doğru.
Bu raporlarda raporun alındığı tarih aralığı içerisinde tabii ki şekerin yüzde kaç hedef aralıkta ya da değil olduğunu görebiliyoruz. Şekerin %70 veya daha fazla hedef aralıkta olmasını, şekerin 70'in altına indiği hipoglisemide geçirilen zamanın %5'in altında olmasını, 180'in üstüne çıktığı hiperglisemide geçirilen zamanın %25'in altında olmasını hedefliyoruz. Bunun yanında hemoglobin A1C değerinin 7'nin altında olmasını amaçlıyoruz. Raporda ortalama glikoz değerini de kolaylıkla görebiliyoruz. Varyasyon katsayısı dağılım katsayısını ifade ediyor ve onun da ideal olarak 36'nın altında olması gerekiyor. Clarity raporu, raporun alındığı tarih aralığı içindeki günlerin 24 saatlik glikoz eğrisini tek tek bize gösterebiliyor. Günleri birbiriyle karşılaştırabilme imkanına sahip oluyoruz böylece. O güne ait farklı bir uygulamamız olduysa o uygulamanın şekere olan etkisini izleyebiliyoruz. Benim bu incelemeler sırasında fark ettiğim bir durum var mesela. Mert akşam yemeğinde kuru baklagil yediği zaman o gece hipoglisemi yaşamıyoruz. Şekeri çok daha uzun süre aynı seviyede tutabildiğini görüyorum. Bu nedenle ertesi gün önemli bir durum varsa akşam yemeğinde kuru baklagil tercih ediyoruz ve daha sakin bir gece geçirme ihtimalimizi arttırıyoruz böylece. Raporda en iyi gün ayrıca belirtilmekte ve bu iyi gidişattaki potansiyel etkileri düşünerek diğer günlerde de aynı yönde hareket etme eğiliminde oluyoruz. Clarity raporu, örneğin raporun alındığı 30 günlük ile bir önceki 30 günü birbiriyle karşılaştırdığı için farklılıkların tespiti ve bu farklılıkların nedenleri üzerine düşünebilmemizi sağlıyor. Örneğin burada Mert'in yeni tanı aldığı ay ile bir sonraki ayın birbiriyle karşılaştırıldığı Clarity raporumuzu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeni tanı aldığımız ayda hedef aralıktaki yüzdeliğimiz çok daha düşük. Diyabeti öğrendikçe insülin karbonhidrat oranı, IDF değeri gibi değerler tam olarak oturdukça kendi değerlerimizin çok daha doğru bir yönde ilerlediğini burada net bir şekilde görebiliyoruz.
Burada da tanıdan sonra bir süre geçtikten sonra Mert'in evde olduğu 14 günlük süre ile okula yeniden başladığı 14 günlük sürenin birbiriyle karşılaştırılmasını görüyorsunuz. Hedef aralık yüzdelikleri, yüksek düşük yüzdelikleri birbiriyle karşılaştırıldığı zaman okula başladıktan sonra ufak bir miktar da olsa değerlerin kötüye gitmiş olduğunu görebiliyoruz. Okulda diyabet yönetimini zaman içerisinde daha iyi bir şekilde öğrendiğimizi söyleyebilirim. Saatlik dilimlerdeki istatistiksel verileri incelemek özellikle problemimizin olduğu saat dilimini belirlemede oldukça faydalı oluyor. Örneğin burada gece 12 ile 2 arasında yükseklik sorunumuz olduğunu anlayabiliriz. Çünkü yüksek yüzdelik 26 ve 27, çok yüksek yüzdelik ise 4 ve 6 olarak görünüyor. Mert'in akşam yemeğinden sonra ara öğün yapma gibi bir alışkanlığı yok. Bu nedenle böyle bir durumla karşılaştığımızda o saat dilimindeki bazal dozumuza dönmemiz gerekiyor ve o saat dilimindeki bazal dozumuzu arttırmamız gerekiyor. Biz pompa kullandığımız için şu anda her saat dilimine farklı bir bazal insülin girebiliyoruz. Son olarak ayaktan glukoz profili raporun içerdiği günlerin glukoz profilini 24 saatlik bir modelde birleştiriyor. Bu glukoz profili sayesinde gün içerisinde devamlı düşük veya devamlı yüksekte kaldığımız zamanları belirleyebiliyoruz. Ayrıca glukozun en çok değişkenlik gösterdiği zamanları da bu profilde izleyebiliyoruz. Şu ana kadar hep sensörün diyabet yönetimimize olan olumlu katkılarından bahsettim. Peki sensör kullanımının oluşturduğu bir dezavantaj yok mu? Tabii ki var. Fakat bu dezavantajları ortadan kaldırmaya yönelik tedbirler de mevcut. Birinci zorluğun sensör yerleştirme sırasındaki ağrı olduğunu söyleyebilirim. Biz bu konuda Dexcom G6 kullanırken daha fazla zorluk yaşıyorduk. Mert şu anda sensör yerleştirme sırasında herhangi bir acı duymadığını belirtiyor. Bu nedenle bu konuda G7'den daha memnunuz diyebilirim.
İkinci zorluk özellikle çok hareketli günlerde sensörün yerinden çıkma ihtimalinin olması. Sensörü ekstra bantlarla güçlendirerek sensörün yerinden çıkma ihtimalini tamamen ortadan kaldırabildik diyebilirim size. Biz skin grip bantları kullanıyoruz. Fakat piyasada çok farklı markalar mevcut ve kullanıcıların olumlu yorumlarını da duyuyorum. Sensör çıkarma sırasında yaşanan ağrıyı ortadan kaldırmak için cilt dostu yapışkan çıkarıcı spreyler kullanıyoruz ve çok işe yarıyor gerçekten. Ve sensörü çıkardıktan sonra kullanmış olduğumuz ekstra bandın deri irritasyonu yapmaması için o bölgeye kantaron yağı uygulaması yapıyoruz ve yeni sensörü farklı bir bölgeye yerleştirmeye dikkat ediyoruz. Hem sensör hem pompada hep rotasyon yapma gayretindeyiz. Aldığımız tedbirlere rağmen son kontrolümüzde, daha yeni yapılmış olan son kontrolümüzde bazı bölgelerde sensör ve pompanın geldiği hafif cilt reaksiyonları olduğu düşünüldü. Bu nedenle şu anda uygulama öncesi bariyer kullanmaya da başladık. Burada şu anda slaytta gördüğünüz bariyerleri sırayla deneme aşamasındayız aslında. Ve son olarak özellikle su altında veri kaybı yaşanabiliyor. Fakat sensörü kullandığımız tüm zaman dilimleri içerisinde veri kaybı yaşanan zamanın oranı gerçekten çok az ve bu bizi çok fazla etkilemiyor diyebilirim. Sensör karanlık bir tünelde yolumuzu aydınlatan bir fener gibi. Varlığı pek çok engel barındıran bu yolculuğu hepimiz için çok kolaylaştırıyor. Ben sensörlerin SGK kapsamına alınması için mücadele eden bütün hocalarımıza, bütün diyabet ekiplerine gerçekten minnettar olduğumuzu söylemek istiyorum tip 1 diyabetli aileler olarak. Emekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Davetiniz için ve beni dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Benin Hanım, bu güzel sunum için teşekkür ediyoruz. Teşekkürler var zaten çok sayıda.
Dexcom G7 bizde son günden itibaren çok kopmalar yaşatıyor. Sizde de çok kopma yaşanıyor mu diye sormuş bir arkadaşımız.
Açıkçası biz böyle çok fazla kopma her zaman yaşamıyoruz ama bazen bir sensör takıldığı andan itibaren sanki böyle bir problemli gibi geliyor bize. Hani sanki o sensöre ait olumsuz bir şey varmış da hani devamlı bir sorun yaşıyoruz gibi geliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Belki biz mi onu öyle yorumluyoruz? Ama her sensörde bunu yaşamıyoruz kesinlikle.
Soru da herhalde bizler için de sorulmuş. Sensörün olduğu bölgeye insülin yapmayın demişti. Bu ne kadar doğru? Yani ben de çok yapılması taraftarı değilim diye konuşuyorum.
Bir santim var.
Bilmiyorum hocalarım, siz ne düşünüyorsunuz Şükrü Hocam?
Belli bir uzaklık var ama. Şimdi şöyle yapılmaz diye bir şey yok da uzak yapmak lazım.
Evet.
Yani şimdi 3 santim miydi, 4 santim miydi? Tam aklımda kalmadı. Rakamı bilen var mı? Yani sensörle insülin yapıldı 5-6 santim kadar bir uzaklıktan yapılabilir. Aslında şöyle bir şey de söyleyelim Atilla. Kola insülin yapmak aslında küçük çocuklarda özellikle önerdiğimiz bir şey değil. Ya bu sensörden bağımsız söylüyorum. Kollar alan dar ve çok kolay lipohipertrofi olabiliyor.
Evet.
Büyüklerde o kadar sorun değil ama oradan bakınca da bir miktar koldan uzak yerlere yapmak, yani karnı daha çok kullanmak önemli. Ama sensör yapılan yere kola hiçbir şekilde insülin yapılmaz diye bir kural yok. Uzak bir şekilde yapabiliriz, öyle söyleyeyim.
Hı. Başka bir soruda G6 kullanıyoruz. Her bölgeyi denedik. İlk 5 gün gayet iyi ancak 5. gün kopmalar ve yalancı hipolar yaşıyoruz. Sonra sensörü çıkarmak zorunda kaldık. Nedenini bulamadık. Zayıf bir çocuğumuz var. Bu neden olabilir mi? Bazen bu kopmalar hocamın da dediği gibi küçük çocuklarda olabiliyor. Zayıflık da bir faktör müdür? Olabilir. Yani öyle bir yerde bir şey okumadım ama olabilir diye düşünüyorum. Bir arkadaşımız zayıflıktan bahsetmiş. Hocam 5. günden sonra kopmalar oluyor demiş. Bu illa tabii ki zayıflığa bağlı olmaya da bilir ama bir faktör müdür diye sorulmuş.
Ama yani deri altı yağ dokusu bir faktör tabii sonuçta.
Evet.
Yani aslında bu sensörün elektrotu doku sıvısına dokunduğu yerlerden ölçtüğü için tabii o daha çok sinyal kaybı gibi kendini gösterebilir ama kopmayla yakın bir ilişkisi var mı bilmiyorum. Var mı sizin şeyiniz? Yani aslında pek bilinen bir nokta değil. Bu çok kopma çok bireysel değişkenlik gösteriyor Atilla.
Evet.
Yani Türkiye'de bazı sorunlar daha fazla. Yani nereden kaynaklanıyor bilmek zor. Aynı şey Omnipod'un ikinci gün bitmesi falan gibi de aynı. Bakıyorsun yurt dışında benzer miktarda değil bu sorunlar. Muhtemelen teknik konularla ilişkili daha fazla eğitime ihtiyaç var diye düşünüyorum ben. Yani sensör takma tekniği, tabii çocukların özellikleri vesaire falan gibi.
Sık insülin yapmak karaciğer yağlanması yapıyor diye demiş. Bunun gerçeklik payı var mıdır? İnsülin direnci yaparak yapabilir. Gereğinden fazla hani karbonhidratı doğru saymadan insülin sürekli yapmak olabilir diye düşünüyorum.
Bir daha söyle, ne yapmak?
Sensör Hocam diyor ki sık insülin yapmak, yani sık sık insülin yapmak herhalde anladığım kadarıyla karaciğer yağlanması yapıyor demiş. Yani insülin direnci yapıyor. Tip 1 diyabette de insülin direnci var. Yani doğru karbonhidrat saymadan ya da beslenmeye dikkat etmeden sürekli düzensiz aralıklarla yiyip kendine fazla insülin yapmak tabii ki bunlar tip 1 diyabette de insülin direncine sebep olabilir. Hani buna dikkat etmek gerekir.
Yani dolaylı bir etkiden bahsetmek lazım Atilla.
Evet.
Yani doğrudan insülin karaciğer yağlanması yapıyor diye bir bilgi yok.
Yapmaz. Yok. Evet hocam.
Yani niye bunu söylüyorum? Çünkü insanlarda bazen bir insülin antipatisi de var Türkiye'de.
Korkuyorlar değil mi? Evet hocam.
Yapmayalım, işte egzersiz yaptıralım, şimdi o konulara girmeyelim, su içelim falan.
Evet.
Bir ünite kilogramı geçmedikçe aslında günde insülin miktarı genel olarak bir problem olmadığını yani söyleyebiliriz. Ama çocuk obezse, başka faktörler varsa karaciğer yağlanmasını onunla ilişkilendirmek lazım.
Evet.
Yoksa doğrudan insülin bir karaciğer yağlanması yapmıyor.
Evet hocam, bir de sizin az önce resim paylaştım demiştiniz hocam. Onu da tekrar istiyorlar resmi özellikle.
Evet, onu gönderdik ama tekrar göndereyim onu.
Evet.
Atilla, bir şey söyleyebilir miyim? Yani bu soruların dışında.
Buyurun hocam.
Şimdi Benin Hanım'ın konuşması görüyorsunuz.
Buyurun hocam.
Neredeyse bir sempozyumda, yani bizim kongrelerdeki konuşmalar kadar etkili, derli toplu ve güzeldi işin doğrusu.
Evet. Çok güzeldi.
Biz şöyle bir şey esinlendik onun konuşmasından. Şimdi Selim Bey de benzer konuşma yapacağını ben umuyorum. Bu sensör eğitim programında ailelerden yararlanabiliriz işin doğrusu. Bir üçüncü göz mentörlük eğitimi, sensör mentörlük eğitimi gibi bir program geldi aklımıza. Yani aileler birbirlerine sensör eğitimi yapsınlar. Bunu yapabilecek çok sayıda aile var. Çünkü Türkiye'de birden çok arttı sensör kullanımı. Onu da bir anons etmiş olalım. Dilerim bunu yapabiliriz.
Çok güzel.
Çok teşekkürler.